Merhaba değerli dostlarım, ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatacaklarım size ciddi şekilde zarar verebilir değerli dostlarım. Videoyu daha kaliteli izlemek için e, ayarlar bölümünden bin sekseni seçerek daha kaliteli izleyebilirsiniz. Biraz mikrofon kullanmadığım için ses e, düşük gelebilir. Onun için kusura bakmayın değerli dostlar. Bu arada değerli dostlarım, hissemiz yine PRKAB, e, Türk Prizman Kablo ve Sistemleri. Hemen hemen bir senedir YouTube kanalımda sizler için bu e, hisseyi analiz yapıyorum değerli dostlar. Bir önceki videomda hatırlıyorsanız e, halen verdiğim otuz yani otuz iki seviyeleri halen kırılmış değil. Onu öncelikle belirteyim. Bu arada Telegram kanalıma da sizleri beklerim değerli dostlar. Borsa, kripto, teknik analiz. Evet, saat on bir buçuk civarında e, PRKAB için e, P, PRKAB olumlu düşen kırıldı, onay aldı ve tahtacı değilim, süper gücüm yok. yirmi altı veya yirmi yedi üzerinde haftalık kapanışlar gelirse otuz beş otuz yedi izlenebilir ve yirmi dört destek demişiz. Evet değerli dostlar, öncelikle yine e, burada borsa, kripto, teknik analiz diye Telegram kanalıma yazarsanız hepinizi burada beklerim. Çünkü YouTube üzerinden devamlı yayın açmıyorum ama haftada bir kere yayın açıyordum, canlı yayın. E, Cuma günü saat dokuz kırk beşte e, bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. E, dokuz kırk beşte yine e, kendi Telegram grubuma link atarım. Katılmak isteyen arkadaşlarımız gelirse o günde yorumlarız. Şimdi dediğim gibi tahtacı ben değilim değerli dostlar. Ben sadece e, gördüğüm destek ve dirençleri sizlere, herhangi bir formasyon varsa sizlere bunları anlatmaya çalışıyorum. Yani e, elimden geldiği kadar gördüğüm indikatörlerin yardımlarıyla sizlere destek direnç vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi halen bu otuz iki hatta otuz otuz üç bölgelerine, hatta otuz dört bölgelerine kadar daha bir e, trend üzerinde kalmadı. Ama günlük bazda e, güzel bir kapanış geldi. Neden günlük kapanış geldi arkadaşlar? Hatta haftalıkta da gösteriyor ama e, haftalıkta daha net. Evet. Bakın.
Hatırlıyorsanız arkadaşlar ben ayın sekizi ile bir önceki videomda ne dedim? sekizi ile yirmi sekizinden bahsetmiştim ama e, bu arkadaş yanlış hatırlamıyorsam sekizinde günlükte ben biraz sonra göstereceğim. sekizinde bir tavan hareketi geldi gibi ondan sonra geri çekildi ve yirmi sekizi bakın şu arada e, bakın görüyorsunuz değil mi? Şu üçgen şura şura. Şu arada yirmi sekizinde trend kıralım bekledim ama sekizinde bir hareket geldi. Neyse e, günlükte onu göstereyim. Haftalıkta neyi gösterecektim? Bakın arkadaşlar. Trend kırılmış. Onay da almış. Bakın görüyorsunuz değil mi? Onay. Bakın bu da bir doji'ydi. Tamam mı? Bu doji'nin haftalıktaki sinyaliydi. Güzel olan taraf ne arkadaşlar? Bakın. Bu M A C D'ye benzer bir indikatör, e, S M A I diye bir indikatör, tamam mı? Haftalıktaki ala bakın arkadaşlar. Haftalık kapanış önemli. Bakın. Geçmişteki haftalık allarda görüyorsunuz değil mi? Sert hareketler geliyor. Abi bunun da sadece burayla değil. Şimdi tekrar günlüğe geldiğimiz zaman arkadaşlar iki tane indikatörüm vardı. Silinmiş ya, neyse. Ee, bir saniye hemen onlara getireyim. Evet, her zaman biliyorsunuz yani bu Bollinger Bandı neden önemli? Bütün yani spekülatörlerin bütün tahtacı dedikleri yani e, bunlar herkes kullanıyor arkadaşlar bunlar. Bunlar herkes kullanıyor. Bir de şunu almak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir önceki videomda tam hatırlamıyorum ama e, ne demiştik? E, yirmi herhalde maksimum düşüş noktası dedik. Gelirse oradan toplarız dedik. Gelmedi maalesef. Baktığım zaman e, yirmi iki otuz iki civarlarında falan yirmi civarlarına kadar düşmüş. Oradan şu trend çizgisinden dönmüş. Ama e, şu atmış olduğum yirmi üçte çok önemli. Niye önemli? Bakın bir, iki, üç. Bakın birinci düşüş. R S I çok dipte. Yani otuzun altında daha altta. İkinci bölgeye bakın. Bir yukarıda ve uyumsuzluk olduğu için bakın aynı hizada R S I yukarıda bitiyor ve bu uyumsuzluk neydi? Bir tepki alımıydı. Yukarı gidiyor sert şekilde. Bak sekizi neresi? Bakın sekizi. sekizinde ne dedik? Bir tepki gelebilir veya yirmi sekiz arası dedik. Şuradaki sıkışmadan bahsettim.
sekizinde bir tavan hareketi gibi geliyor. Tekrardan Bollinger Bandı'nın tepesinden geri dönüyor. Şimdi buradaki Bollinger Bandı çok önemli, daralmış. Bu neydi? Bizim için bir haberciydi. Aşağı veya yukarı sert şekilde kırılmanın habercisiydi. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç. Artık bu saatten sonra ben olumlu beklerim. Niye olumlu beklerim? Üçüncü bakın. Üçüncüde de bilene R S I yukarıda bitiriyor. Bakın dip bu ikisinin de hatta altında ama R S I burada aslında bize sinyal veriyor yukarı doğru. Tamam mı? Ya aslında ben burada çekmeyi düşündüm ama tahtacıya güvenmediğim için, Hector'a güvenmediğim için, yani adamın dört duvarı belli değil. Hani bir çizgi film kahramanı var ya, neydi? Ee, Küfürbaz Hayro mu neyse işte. O da onun gibi bir şey biliyorsunuz. Ağzı hiç durmaz. Gelene gidene küfür eder. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Evet. Düşen trend kırıldı diyorum. Tekrar diyorum. Bakın onay noktasını da aldı. Artık bu saatten sonra her şey olumlu. E sadece trend mi kırıldı? Artık ortalamaların da üzerinde arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Bakın Bollinger bandını açtığı için bazen Bollinger bandların dışına çıktığı zaman içine girme potansiyelleri olabilir. Yani bir sert şekilde yukarı hareket edip tekrar içine girip tekrar yukarı tekrar aşağı şeklinde gidebilir. Yani uzun vade artık ne diyebilirim? Ee, yirmi dört otuz altı, yirmi dört hatta yirmi dört e, seksen dört üzerinde, bu iki rakam üzerinde kaldığı sürece ben bir sıkıntı görmem. Ama e, önemli seviyelerde var. Niye var arkadaşlar? İlk önce e, neyden bahsedelim? E, hepsinde de konuşarım. Bollinger bandı ve sekiz günlük, yirmi bir günlük, elli ve iki yüz günlük ortalamamızdan bahsettik. Bu ortalamaların üstünde olduğu için hisse olumlu arkadaşlar. Yukarı doğru gitme potansiyeli var. Ama dediğim gibi burada her şey bununla da bitmiyor. Tabi dirençleri de var yok yukarıda. Bakın görüyorsunuz şimdiki haftalığa geldiğim zaman önemli. Neden önemli? Haftalık bazda ilk önce bakın arkadaşlar, şu anda sadece E M A ve Bollinger bandına göre konuşacağım. Bu arkadaşım diyor ki ne? Bollinger, Bollinger bandı diyor ki ne? Eğer ben haftalık, bakın yarın çok önemli. Niye? Tekrar oraya geliyorum. Günlükte bakın R S I yetmişe dokundu. Bazen e, yetmişe geldiği zaman da satış yiyebiliyor. O yüzden yarın çok önemli. Yarın, yarın arkadaşlar hisse yirmi yedi on üç üzerinde kalıcı olursa veya haftalık kapanışlar yirmi yedi veya e, yirmi yedi on üç yirmi altı sıfır yedi noktası üzerinde kalacak olursa bizim karşılayacağı, karşılayacağı, karşılaşacağımız dirençler, dilim sürçtü, sürtüştü bu arada, kusura bakmayın. Bakın şu bölgede Bir dakika günlüğe gelelim. Çünkü değişiyor. Bakın arkadaşlar haftalık bazda değişiyor da o yüzden günlüğe almak istedim. Ee, iki tane direnç var. İnşallah buradan satış yemez. Bakın bir, görüyor musunuz? iki, üç. Bu rakam ne? yirmi sekiz nokta doksan altı arkadaşlar. Buranın üzerinde bakın burası boş. Boş. Yine diyorum. Bu sefer tekrar günlüğe geldiğim zaman bakın yirmi sekiz doksan altıyı unutmayın. Tek tek gösteriyorum. Bakın arkadaşlar tek tek gösteriyorum. yirmi sekiz doksan altı mı? Yarınki. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Söz uçar yazı kalır. Evet. Bura çok önemli arkadaşlar. İnşallah buralardan satış yemez. yirmi sekiz doksan altı. Bakın otuz bir yirmi iki otuz üç elli ve hatta iki yüz günlük ortalamamız bakın sol tarafta destek dirençlerimiz var. otuz beş nokta sıfır yedi arkadaşlar. otuz beş nokta sıfır yedi bunlar sizin dirençleriniz arkadaşlar. Ben yine diyorum her videomda söyledim arkadaşlar. Bakın buradaki yirmi dokuz ve otuz üç arasındaki direnç üzerinde kapanışlar gelirse aslında büyük rally o zaman başlar. Şimdi tekrar haftalığa denk geldiğimiz zaman e, Bollinger Bandı diyor ki ne? yirmi altı sıfır yedi üzerinde kalırsam otuz bir nokta altmış görme potansiyelim var diyor. Tabi bu arada dediğim gibi aradaki dire-, dirençleri unutmayacağınız. Mesela yirmi sekiz doksan altı gibi. Bollinger Bandı da ama diyor ki haftalık kapanış görürsem o seviyeleri görme potansiyelim var. Yani illa orayı göreceğim diye değil. Hafiften zorlayabilir. Yukarısını az bir şey üç beş oynayabilir yani. yüzde yüz bir şey beklemeyin yani nokta atışı olacak diye. Bu rakamların üzerinde kapanış gelirse arkadaşlar o zaman bilin ki ne yükseliş başlar. Dediğim gibi bakın bir, iki, üç. Bakın şurada geçmişte de burayı niye kıramadı? Önemli çünkü şuradaki gelen direnç. Buranın üstündeki kapanışlarda sadece önümüze çıkan, e, ne olacak? Evet. E, günlükte otuz beşten bahsetmiş miydik? otuz üç elli, otuz beş, e, ve haftalıktaki otuz yedi otuz altı, yani şu buz mavisi direncimiz karşımıza çıkacak.
Bunlar bir senaryo arkadaşlar. İleride önünüze çıkacak dirençler. İnşallah satış yemez. Ben bilmem ama günlükte güzel bir kapanış yaptı. İşlem hacmi de güzel. Haftalık bazda dediğim gibi yirmi yedi on üç üzerinde haftalık cumaya kadar kapanış yaparsa çok güzel olacağını düşünüyorum. Yani bakalım e, nerede satış yiyecek? yirmi, yirmi sekiz doksan altıda mı veya otuz bir e, yirmi ikide mi, otuz üç elli mi veya bunların üstünde kapanacak mı? E, çark dönüyorsa arkadaşlar bilin, yani şirketinize güveniyorsanız, yani kablo arkadaşlar bugün e, her şeyde kablo kullanılıyor yani. O yüzden bence yatırım olarak e, iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Belki ileriki zamanlarda bu seviyelerin üzerinde kapattığı zaman da e, güzel bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Ama orta vade, uzun vadede ben tekrardan hatta bu zirveleri tekrar göreceğini düşünüyorum. Belki de daha da yukarı görme potansiyeli olsun. Yeter ki Hector'un e, kü-, küfürbaz Hayro'nun keyfi yerinde olsun veya o da aslında başkalarından emir alıyor diye düşünüyorum. Ee, bakalım hayırlısı olsun. Her şey teknikten bitmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bakabiliyorsanız takaslarına kimin, yani bir ay geriye giderek veya haftalık bazda takasta e, aracı kurumlara bakarak kimin mal topladığına bakarak e, yol çizebilirsiniz. Veya her şey teknik olarak tamam, dirençler e, illakine e, bir yerden satışıyor ama her şey teknikle bitmiyor. Oyun planınız çok önemli veya e, strateji çok önemli. Sizin e, örneğin siz on bin T L ile yirmi bin T L ile oynuyorsunuz. yüzde üç, yüzde beşler sizde veya tavan sizi memnun etmeyebilir. Adam milyonlarla oynuyordur. Adamın yüzde bir, yüzde ikisi çok güzel para demektir. Tamam mı? O yüzden biraz geniş düşünün ve ben e, kısa vadeli bakmıyorum. Onu da kesinlikle bu verdiğim rakamlara günlük olarak takılmayın. Ben çünkü yani beş dakikalık, bir dakikalık veya on dakikalık grafiklere bakmıyorum. Ben haftalık bazda bakıyorum. Günlük bazda bakıyorum ki ne? Uzun vadede neyi göreceğime bakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu rakamlara dikkat edin. Ee, bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Dediğim gibi kanalıma, Telegram kanalıma da beklerse beklerim sizleri. Daha güzel e, burada istediğiniz zaman Telegram'ım kalan kanalımda istediğiniz zaman bakıp da hemen oradan size yazabiliyorum. Yani sadece PRKAB değil, yani burada her hisseyi biz paylaşıyoruz değerli dostlarımla. Yani kendini bilen insanlar her zaman sayfamda yeri var. Kendini bilmeyen insanları da e, engelliyoruz. Yani güzel bir aile olduğumuzu düşünüyoruz burada.
E, dengesiz insanlar yok. Hep kendini bilen insanlar. E, burada hisse sorarlar. Ben cevaplarım yani. Bu kanal öyle bir kanal. Yani şu hisseyi verdim, tavan oldu, peş peşe gidiyor. Öyle bir kanal değil. Onu söyleyeyim. Buradaki benim kanalım küçük yatırımcı arkadaşlarım gelir sorar. Hocam şu hisseye bas, bakar mısın destek direncine? Ben bakarım. Görür veya görmez. yüzde seksen genelde verdiğim e, formasyonlar çalışıyor. Herhangi bir formasyon olduğu zaman verdiğim destek dirençleri de çalışıyor gayet güzel. E, Telegram kanalıma da beklerim değerli canlar. Özellikle YouTube'da paylaştığım için değerli dostlar mutlaka mutlaka bir beğeni bırakın arkadaşlar. Ben sizden çok bir şey istemiyorum. Bol kazançlar, hayırlı günler değerli dostlar.